Tek tesellimiz herhangi bir can kaybı olmadan atlatılmış olması. İçeride incelemelerimizi gerçekleştirdik, gerekli bilgileri toparladık. Teknik raporumuzu arkadaşlar, uzman arkadaşlarımız hazırlayıp sizlerle paylaşacağız. Fakat ilk izlenimimiz şu, imalatlar gerçekleştirilirken rant odaklı olmak yerine estetik kaygıları gütmeden imalatlar gerçekleştirilmesi gerekiyor. İlgili mevzuatlarda, yönetmeliklerde tanımlanan teknik mevzuatlar neyse amasız, tartışmasız bunların mutlaka uygulanması gerekiyor. İçeride karşılaştığımız tablo biraz imalat sürecinden kaynaklanan binanın yangının çıktığı anda o bölgede tutamadığı, içerideki yanmaz malzeme kullanılmadığı için ve yangının yayılmasına neden olan bir malzeme sıkıntısı görülüyor. Bu nedenle yangın bir alanda başlamış ve o alanda kalamamış, yayılmış. İçeride çok fazla yanıcı madde var. Yönetmelikler, ilgili mevzuatlar bunu çok net bir şekilde tanımlar. Binalarda kullanılan malzemelerin aleve dayanıklı, yangına dayanıklı malzemeler olması gerekir veya onu o bölgede tutacak malzemeler olması gerekir. Şu anda ilk izlenim olarak bunları paylaşabilirim. Şimdi çalışmadı diyebilmek için teknik raporun çıkmasını bekleyeceğiz. Fakat akıllı binalar bu şekilde tasarlanmaz. Akıllı binalarda, akıllı binaların imalatında önleme ile ilgili sistemler kurulmuş. Fakat burada çıkan felaketin imalatında kullanılan malzemeden kaynaklı olan kısmını nasıl tartışacağız? Akıllı bina nasıl diyeceğiz? Orayı bir tartışmamız gerekiyor sanki. Evet, malzemenin normalde bu tarz bir imalatta kullanılan malzemenin özel sertifikalı malzemeler olması gerekiyor ve yangını o bölgede tutması gerekiyor. Fakat şu andaki ilk izlenimlerimizde maalesef bunu ifade edemeyeceğim. Çok hızlıca aksiyon alınması gerekiyor. Bu bize bir işarettir, ucuz atlatılan bir felakettir. Afetler sonrasına dair değerlendirmelerde de hızlıca binaların tetkiklerinin yapılması, sistemlerinin tekrar gözden geçirilmesi, denetimlerinin mutlaka yapılması gerekiyor.